Tamam, yeter yeter.
Videomun çekilmesine, bayılmamın izlenmesine rızam vardır. Hocam Sercan'ın, arkadaşım Osman'ın, abim Osman'ın hiçbir sorumluluğu yoktur.
<laughs> Haydi. Başla. Bam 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 bam. Hızlı hızlı hızlı. Çık. Bam bam bam. Çok iyi. 5, 4, 3, 2, 1. Çıkart ellerini. Tamam yeter. Yeter yeter.
Kafamdaki ne var? <laughs> Kafamda kask varmış gibi hissediyorum.
İyi misin?
Kafamdakini çıkarmaya çalışıyorum. İyi mi?